Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bundan önceki birkaç tane videoda da hazırlamış olduğum gibi Türkiye'den geri döndüğümüzde karantina sürecinin hakkında, bu karantinadan muaf olmamak için elimize gereken o testin nasıl yapıldığını, bunların hepsini elimden geldiği kadar kendi yaptığım ve bildiğim kadarıyla size anlatmaya çalışmıştım arkadaşlar. Ve şu anda yarın açıklanacak olan Avrupa'nın bugünkü vermiş olduğu karar neticesinde on üç tane ülke karantina, herhangi bir risk bölge ilan edilmeksizin, yani çok rahat bir şekilde eskisi gibi gene normal pasaportla vizesi olan insanların gelebileceği on üç tane ülke yarın açıklanacak. Ama sıkıntı şu, maalesef o on üç tane ülkenin içerisinde Türkiye yok. Peki bu ne demek oluyor arkadaşlar? Bundan sonraki tarihlerde bile, bir Temmuz'dan sonraki tarihlerde bile Türkiye'nin Türkiye'de tatil yapıp da geri dönmek isteyen bütün yurttaşlarımızın mümkün olduğu kadar ellerinde test sonuçlarıyla gelmesi gerekiyor. Yani şu anda Türkiye'de geri dönüşte lütfen testinizi yaptırın. Herhangi bir karantina süreci, herhangi bir sıkıntılı süreç olmasın. Elinde testiniz bulunsun. Testin nasıl yapıldığını, ne kadar olduğunu diğer videomu atmıştım ben arkadaşlar. O videoma bakıp izlersiniz. Onun haricinde bu on dört, on üç tane ülkenin içerisinde Türkiye olmadığından dolayı tabii ki yani çok üzgünüz. Maalesef artık bir şey diyemiyorum yani. Politik olaylar da olabilir. O tabii bizi aşar. Neyse, bu on üç tane ülkenin arkadaşlar, şimdi ben not düştüm buraya. Ondan sonra bu on üç tane ülkede maalesef Türkiye olmadan dolayı Asya'dan. Asya'dan ne var arkadaşlar? Japonya'yı, Güney Kore'yi ve Tayland'ı çıkardılar. Yani herhangi bir sıkıntı olmadan bu ülkelere gidip gelecek. Afrika'dan arkadaşlar Cezayir'i, Ruanda'yı ve Tunus'u. Özellikle Tunus'un çıkması Türkiye için, özellikle Türkiye turizmi için biraz kötü olabilir. Çünkü Türkiye'ye gelen turistler biliyorsunuz biraz çekingenler karantinadan dolayı. Sonuçta yani hadi biz gene dilimizi konuşuyoruz. Almanlar da böyle bir sıkıntı yaşaması söz konusu diye çekingenler Almanlar. O yüzden büyük ihtimal Tunus tarafına gidecekler. Bu çok kötü oldu Türkiye için. Şu andaki durum bu şekilde. Ondan sonra Avrupa'dan arkadaşlar neresi? Gürcistan, Karadağ ve Sırbistan. Bu üçü aynı şekilde herhangi bir karantina süresi, herhangi bir risk bölgesi olmadan çıkarıldı. Kuzey Amerika'dan Kanada, ondan sonra Avustralya, yani Atlantik tarafından, Atlantik tarafından diyorum. Avustralya ve Yeni Zelanda arkadaşlar. Bu ikisi çıkarıldı. Bunlardaki tabii son günlerdeki görüyorsunuz, izlemişsinizdir. Bayağı bir düşüş var. Umarım bizimkilerden kısa zamanda bu düşüşler devam eder. Tekrar binin altına düşeriz de o zaman bizim de Avrupa'ya karşı bir konuşma hakkımız olur. Biz de bakın biz de bu kadar bu kadar şey yaptık, uğraştık. Bizi de artık çıkar bu listeden diye bir hakkımız olabilir. Ve en son Güney Amerika'dan ise Güney Amerika'dan tek bir ülke, o da Uruguay.
Uruguay'da çıkarıldı. Bu şekilde. Şu anda on üç tane ülke çıkarıldı. Onların herhangi bir sıkıntısı olmadan gidip gelecekler. Karantinadır, şudur budur olmayacak. Umarım en kısa zamanda Türkiye'de çıkarılır. Yurttaşımız, yurttaşlarımız, gidenler, gelenler herhangi bir karantina, kağıttır, kürektir, Gesundheitsamt, işte Sağlık Bakanlığı olmadan kafalar rahat bir şekilde gidip gelebilirler. Yolda sıkıntı olmadan. Tek temennimiz bu. Tabi bu işin içerisinde çok büyük işler var. Kendi görüşüm tabi bunlar. Şu anda bütün videolarda söylediğim her şey kendi görüşüm arkadaşlar. Umarım en kısa zamanda da Türkiye'de listeden alırlar. Yani listeden çıkarırlar. Riskli bölge olan listeden de rahat bir şekilde nefes alırız. Bütün yurttaşlarımızın temellisi de budur diye düşünüyorum. Herkese Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler, iyi akşamlar. Her neredeyseniz Allah'a ısmarladık diyorum.